Refleks terlemede direkt istediğimiz etkiyi gösteren ilaç bulunmamaktadır. Ve bazı ilaçlar ağızdan oral alındığı zaman etkisi de tüm vücut üzerine oluyor. Ve istemediğimiz bazı yan etkileri de karşımıza çıkıyor. Bu nedenden dolayı ilaç tedavisinde bayağı bir zorlanıyoruz. Doz ayarlanarak diğer sistemlere en az etki gösteren ve terleme ile ilgili optimal, mükemmel etki gösteren doz ayarlaması yapıldığında hastalarımızda daha iyi sonuç alabilmekteyiz. İlaç tedavisi almamız gerekiyorsa muhakkak bu işle ilgili tecrübesi olan bir hekimle koordineli gitmemiz gerekiyor. Bunun dışında bazı kremler tabii ki kullanılabilir. Bu sadece refleks terlemenin belli bölgelerde olduğu ve şikayetlerin çok hafif olduğu hastalık durumu için, öyle durumlar için etkisini, refleks terlemesinin son derece sınırlı bölgelerde etkisini gösterdiği olgularda bu tip tedavi alternatifi değerlendirilebilir. Ancak bizim refleks terleme genelde gördüğümüz vücudun birçok bölgesinde aynı anda ve çok şiddetli olarak meydana gelebilmektedir. Bu tip durumlarda da maalesef krem tedavisi, ona benzer tedaviler istediğimiz etkiyi oluşturmamaktadır. Yine bir hasta grubumuz var ki herhangi bir tedavi yapmaya da hasta ihtiyaç hissetmemektedir. Evet, refleks terlemenin ilaç tedavisi var. Ancak uzman ellerde ve son derece kontrollü bir şekilde giderek bir tedavi protokolü oluşturup takip edip ona göre doz ayarlaması yaparak kar zarar ilişkisini ortaya koyup takip edilmeli ve tedaviye devam edilmelidir. Ve eğer istenmeyen yan etkiler çok daha fazla oluyorsa başka tedavi alternatiflerine bakılması gerekmektedir.